Bana bak lan Sedat Peker. Ellerin memleketine gidip de tehdit naralar atma oğlum. Sıkıyorsa çık, Türkiye'ye gel. Türkiye'ye gel, yoksa ben oraya gelir sana etek giydiririm, etek. Anladın mı beni? Sedat abi, vallahi bunun kurbanı olayım abi. O gün çok içmişim. Ne dediğimi bilmiyorum abi. Yani ağzımdan çıktı bir kere. Yani affet abi. Büyüksün abi. Abi ellerinden öperim. Yani oluyor bazen böyle. He abi. Çok çok özür dilerim abi. Çok çok özür dilerim. Bokunu yiyeyim, affet abi. Böyle olacağını bilmiyorum.
Sedat Peker, Türkiye'de olmuş olsaydın erkeksen Karacadağ'a gel diyecektim. Ama bakıyorum Karacadağ'a değil Türkiye'ye bile gelemiyorsun. Ormandan kaçıp ormandaki aslanı eleştiriyorsun. Hayırdır, ne iş bu? Sedat Bey!